Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili boğalar? Şöyle bir melek kartlarıyla başlayalım. Burçlarda tek tek açıklama yapıyorum. Size de yapayım. Neden melek kartlarına bu kadar e, değer veriyorum? Çünkü meleklerinizle irtibatta olmanız gerektiğini fark etmenizi istedim. E, çocukluğumuzdan beri meleklerle ilgili konuştuğumuz zaman tıpkı Allah'la ilgili konuşmalarımızda nasıl sınırlandırıldıysak meleklerle ilgili de sınırlandırıldığımızı fark etmişizdir. Hatta hiç aklınıza bile getirmezsiniz belki de. E, bunun yanlış olduğunu, sanki onlar başka bir katmanda ve hiç konuşulmaması gerekir. Sanki varlıkları bir yerdedir ama eh işte ne yapalım gibi, yani sanki ulaşamayacağınız, erişemeyeceğiniz bir şeymiş gibi gelir. Oysa ki onlar yardıma hazırdır, haberiniz olsun. Yani bunu nereden biliyorsunuz? Bunu deneyimleyerek siz de anlayabilirsiniz. Meleklerinizi yardıma çağırın ve sadece sessiz, sakin, huzurlu ve böyle gerçekten e, hissedeceğiniz bir anı bekleyin. Sevgili koruyucu meleklerim, nezaketten hoşlanırlar. Siz de zaten nazik bir e, burçsunuz. <laughs> Yani nezaket dolusunuz. O yüzden şöyle yapabilirsiniz. Sevgili koruyucu meleklerim, benimle irtibata geçebilir misiniz? Ben, bana şu konuda yardımcı olabilir misiniz diye ve hissetmeye e, yavaş yavaş yavaş, belki bazılarınız çok çabuk hissedecek, ürperecek ama çok güzel bir şeydir. Onlar size dokunsal, işitsel veya görsel olmanıza göre kendilerini hissettireceklerdir. Herkes farklı hisseder. Biri hisse, e, duyduğunu düşünür, biri gördüğünü, biri dokunduğunu. Hepinizin farklı olmasından kaynaklanır bu. Evet, ilk kartımız güç sende. Gücünü eline al, gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına dur de. Gün boyunca gücümü, elim, gücümü geri alıyorum, gücümü geri alıyorum, gücümü geri alıyorum cümlesini kurun. Her nereye ve kime gücümü bilmeden verdiysem kendi gücümü geri alıyorum cümlesini sık sık kurun. Birden böyle bir güç geldiğini, hem bedensel hem ruhani bir gücün geldiğini top. Çünkü o zaten size ait bir güç. Siz kimi düşündüyseniz, ne izlediyseniz, yediğiniz içtiğinizde dahil, dokunduğunuz her yerde dahil kendi gücünüzü bir yerlere bırakırsınız. O yüzden O yüzden işte abdest var, okumalar var, dualar var vesaire. Bütün dinlerde farklıdır ama işte hani var yani korumalar var, meditasyonlar var derken meditasyon yap. Meditasyon yap. Sevgili boğa, kaynağa bağlandığında içindeki güç dünyanı aydınlatacak. Kaynak, yaradan, e, tanrı, ilah ne derseniz herkes farklı bir kelime bulabilir, söyleyebilir. E, yani herkesin dininde ne söylenirse, nasıl hitap ederseniz Allah e, birdir, tektir kaynak. Kaynağa e, nasıl bağlanılır? Gün içerisinde ibadetleriniz dışında meditasyon yapmak isterseniz böyle bir meditasyon müziği açarak, tabii ki o sizin ruhunuza iyi gelecek bir e, müzik olmalı. Megahertzini de kendi çakralarınıza göre ayarlamanız gerekir ama madem bunları bilmiyorsanız Ee, şey var, Turhan Güldaş'ın meditasyon müzikleri var. Mantra yazın yazın dediğim hocamız var ya. Sağ olsun, o da dünyaya katkı olan bir hocadır. Gerçekten ben onun da kanallık bilgisiyle mantraları yazdığını düşünüyorum. Yani öyledir, apaçık bellidir zaten. Kitleleri arkasından sürüklemesinden belli. Mantraların sonucundan mantra yazmanızı tavsiye ederim kesinlikle. Sayfalarını takip edin Instagram'da, YouTube'da fayda görürsünüz, garanti yani. Meditasyon yaparsan içindeki güç dünyanı aydınlatacak. Yani meditasyon yapıp da gerçek manada meditasyon yapıp da iyi olmayan çok nadir insan vardır. Onlar da mutlaka o an meditasyon yapmıyordur, başka bir şey düşünüyordur. Evet. Nefes, nefes al. Kocaman derin bir nefes al ve bu konuyu meleklerine bırak. Tüm sıkıntıyı, endişeyi de güzel bir nefesle bırak ve ışı. Şimdi meleklerin nefesle hücrelerde gezdiği söylenir. O yüzden doğru nefes. Burnundan derin bir nefes al, beyninde gezdir, sonra karın boşluğuna gönder ve oradan böyle yavaşça ağzından çıktığını imgele gör. Ya da diyafram nefesi alırken burnunuzdan nefes alıp karnınızı şişirin. Tekrar burnunuzdan nefes verirken karnınız içe çöksün. Nefes alıp vermelerinizi dengelerseniz gün içerisinde daha verimli bir gün geçirirsiniz. Ve nefes aldığın zaman da böyle derin bir nefes al ve aklına takılan konuyu meleklerine bırak. Meleklerim bu konuyu benim için halledebilir misiniz deyin. Yani bu cümleler biliyorum toplum olarak çok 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 sıkıntılı gelebilir. Çok ütopik, çok saçma gelebilir. Çünkü mesela belki bundan kaç yirmi yıl önce böyle bir cümle kurulsa toplum içinde eyvah derlerdi. Ama şimdi çok daha iyi anlayabileceğinizi kapasite olarak biliyorum. Kendinizi aşın lütfen. Kendi gücünüzü geri alın. Kartınızda çıktığı gibi. Evet, bir kart daha. Biraz karıştırmak istiyorum. Böyle içimden böyle bir şey geldi. Şöyle şu kartı bir açalım. Özgürlük. Demek ki özgürlüğe mi ihtiyacınız var? Tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için çalışıyor. Yani kısıtlama demek her şeyi terk edip bırakıp gidip dünyayı gezmek de değil özgürlük aslında. Özgürlük işte istediğin gibi giyinmek de değil. Özgürlük istediğini yiyip içip sürünüp bilmem sabahlara kadar gezmek değil. Özgürlük anlayışı bu değil zaten. Özgür olmak Matrix'ten çıkmak demektir. Özgür olmak kendi sınırlarını aşmak demektir. Özgür olmak dünyayı, ev-, evreni fark edebilmek, Yaradan'ın ne olduğunu, yani bunun nasıl hissedeceğini bilmek demektir. Zaten kişi kendi sınırlarını aştığı zaman diğerlerinin bir, e, böyle nasıl anlatayım, çok da böyle gerekli ol, olup olmamasıyla ilgilenmez yani. Hani o diğerleri arkasından gelir. Hani şey vardır ya, vardır ya ko- kaçan kovalanır. Senin bıraktığın şeyler arkandan gelir. Mesela paraya odaklanmayan kişiler, yani bu ünlülerden görüyorsunuz ya da işte zengin iş adamlarından, iş insanlarından görürsünüz. Ve çok parayla ilgili konuşmazlar. Para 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 demezler. Para niye bana geliyor dem- gelmiyor demezler. Niye geliyor demez. Hiç para konuşmaz. Başarılarını konuşurlar ve gerçekten misyonlarının farkındadırlar. Dünyaya geldikleri zaman yeteneklerine neyse onun peşinden koşarlar ve başarı ve arkasından huzur, sağlık, aşk ve para kesinlikle gelir. Yeter ki sevdiğiniz işi yapın, kendi sınırlarınızı, özgürlüğünüzü fark edin diyorum. Rüyalarına bak. Evet. Gördüğün rüyaların farkına var. Sonra rüyalarına rehberlik ediyor, yol gösteriyor. Sana rüyalarında rehberlik ediyor, yol gösteriyor. Şimdi rüya kartını açınca esnedim. Geçen biri şey yazmış. Esniyorsun, böyle hakaretvari bir şey yazmış. Zaten öyle yazanları engelliyorum. Boşuna yazıyorlar. Olumsuz. Eğer fark ediyorsam, okuyorsam direkt tak sildiklerim de var, engellemediklerim. Diyor birkaç şans verdiğim. <laughs> Şey yazmış. Sen videoda niye esniyorsun? <laughs> Anlamını bilmiyor, anlamını bilmiyorsun yazmış. Doğru, ben bilmiyorum, sen biliyorsun o zaman. Şimdi bakın rüyalarına bak kartı. Rüyalarına bak kartı aslında rüyada mıyız, gerçek hayatta mıyız, neyiz bilmiyoruz, değil mi? Mesela bazen rüyalarımız çok gerçekçi olur. Deriz ki ay bir türlü o gün dünyaya adapte olamayız. Günümüz bir türlü gün, günü yaşadığını fark etmezsin. İşte aslında rüya sana mesaj niteliğindedir. Bak bakayım rüyada ne gördün? Ama çok da rüyalarını takıp her gününü rüyalarına göre böyle sıkıntılı yaşama. Her rüyayı ciddiye alma, her rüyayı umursamazlık da yapma. Rüyalarını çözdüğün zaman zaten hayatını gerçekten anlam- anlayacaksın. Evet. Bak yine esnedim rüya kartı da. Hayır olsun, iptal. Şifa olsun, ne diyelim, üzerinizdeki ağırlıklar kalksın. <laughs> Ah ah. Çünkü bakın kaç tane burç çeksem esnemiyorum, esnemiyorum. Bir tane burcun bir kartında esniyorsam demek ki orada diyor ki üzerinde bir ağırlık var, o sıkıntı, o durumda. Ya çok uyuyordur. Bakın rüya kartında esnediysem onu da açıklayayım. Ya çok uyuyorsunuz, ya yerinizden kalkamıyorsunuz, ya gün, gününüze yani dünyaya adapte olamıyorsunuz. Halsiz, bitkin olabilirsiniz. O yüzden diyor rüyalarına dikkat et. Evet, affet, yüreğindeki ağırlığı bırak ve affetmenin hafifliğini, huzurluğunu, huzurunu yaşa. Yani kimi affedemiyorsan, kimden öç almak istiyorsan, kimi kimle ilgili sıkıntın varsa bırak, sessiz ol.
E, tevekkül et. Yani e, senin zaten en büyük alacağın öç ondan öç almamaktır. Bazen susmak en iyi cevaptır. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgisini duyabilirsin. Evet, sizin de zihniniz çok çalıştığı için biraz zihninizi sakinleştirin. Çocuklarınız yerinde duramıyorsa, anneyseniz babaysanız bilin ki zihniniz çok karışıktır. Birisi, yani ev içindekiler böyle çok hareketliyse sizin zihniniz çok karışıktır. Yani evinizi toplayamıyorsanız da zihniniz çok karışıktır. Bakalım bilgelik. İçindeki bilgeyi dinle, o bilgelik sende var. Sen, senin sessiz ve bilge olan parçan doğru yolu biliyor. Aslında sen içindeki bilgilere güven, kalbindekilere güven. Zihnini susturmak kalbini konuşturmaktır. Kalbindeki, e, e, kalbindekiler yanlış söylemez. Kişinin kalbi temizse kalbine gelen bilgiler ilhamdır. O yüzden o ilhamları takip edin ve hayatınızın şifrelerini çözdüğünüz zaman ne kadar huzurlu ve mutlu yaşadığınızı fark edeceksiniz. Bolluk, bereket ve bol rızıklı bir ömrünüz olsun. Hoşça kalın.